İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle radar yapımı yapacağız. Yani sistem analizi ödevi olarak radar yapım, ultrasonik mesafe sensörü ve servo motorumuzla radar yapımı yapacağız. Sırada gelecek olursak malzemeleri tanıtmaya. Evet arkadaşlar, bu malzemelerimizi kullanacağız. İlk başta bir mukavva, Arduino'muzu ve servo motorumuzu sabitleyebileceğimiz bir mukavvaya ihtiyacımız var. Daha sonra Arduino'muzu, yani projemiz için kullanacağımız Arduino, daha sonrasında bir tane servo motora ihtiyacımız var. Daha sonra ultrasonik mesafe algılayıcımıza ihtiyacımız var. Daha sonra ultra mesafe sensörümüzü kapatmak için, algılayıcıya takmak için bir aparata ihtiyacımız var. Daha sonra maket bıçağına ihtiyacımız var ve dişi erkek, erkek erkek jumper kablolara ihtiyacımız var. Görmüş olduğunuz kısa bir kullanacağımız jumper kablolara ihtiyacımız var. Ve bir de silikon tabancamıza ihtiyacımız var. Görmüş olduğunuz gibi tüm malzemelerimiz bu kadardır. İlk olarak mukavvamızı alalım. Daha sonra üstüne Arduino'muzu koyup ve bir de servo motorumuzu koyup gerekli olan kısmı ayarlayıp mukavvamızı oradan keseceğiz. Mukavvamızı da kestiğimize göre sırada Arduino'muzu mukavvamızın üzerine sabitlemek kalıyor. Arduino'muzu sabitlediğimize göre sırada servo motorumuzu yakında bir yere sabitlememiz gerekiyor. Ve servo motorumuzun ucunda bir tane dönmesinde yardımcı olacak aparatımız var. Servo motorumuzu şimdi sabitleyip daha sonrasında da ucundaki dikdörtgen gibi duran aparatımızı HCSR04 için yapmış olduğumuz aparata bağlayacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi şimdi de bir önceki dediğim işlemi yapmaya başlayacağız.
Silikonumuza bağladıktan sonra servo motorumuzun üstüne koyuyoruz. Daha sonra erkek erkek jumper kablolarımızı alıp Arduino'muzla servo motora bağlantısını kuracağız. İlk başta sizlere şöyle söyleyeyim. Servo motorun 3 tane çıkışı vardır. Bunları kahverengi olan VCC ucu, GN kırmızı olan GND ucu ve sarı olan ucumuz da Arduino'muzun 12. pinine bağlamış olacağımız, şöyle göstereyim sizlere, 12. pinine bağlamış olacağımız kısım ve bu uçların hepsi Arduino'ya gideceği için teker teker bir erkek erkek jumper kabloların yerine üçlü bir tane birleşik erkek erkek jumper kablo kullanacağım ben. Ve uçlarımızı şimdi bağlıyoruz. Daha sonra Arduino Uno'muzdaki kahverengi yani mavi kısmını GND kısmına yani eksi pinine, diğer kırmızıdan çıkan turuncu olanı 5 voltumuza yani artı pinine, daha sonrasında turuncu kısmından yani yeşile geçiş kısmındaki şeyimizde 12. pinimize bağlıyoruz. Servo motorun Arduino'daki bağlantı şeması bu şekildedir. Diğer sırada gelirsek HCSR04, onun da 4 adet girişi vardır. Bir tanesi VCC yani eksi kısmı, diğer pinimiz GND, diğeri ECHO ve diğer bir çıkışı da GND'dir. VCC ve GND zaten biliyorsunuz ki artı ve eksi. Bunlar için de bir tane bağlantı kablosu yaptım. Ve daha sonrasında bunu servo motorumuzun üstüne koyup Arduino'muzla bağlantısını yapacağım. Mesafe sensörümüzdeki giriş kısımlarındaki griyi getirip 5 voltumuza bağlıyoruz. Mor jumper kablomuzu getirip Arduino'muzdaki 10. pinimize, Daha sonra mavi kablomuzu Arduino'muzdaki 9. pine, daha sonra yeşil kablomuzu da nötr, Arduino'muzdaki nötr kısmına yani GND kısmına bağlayacağız. Ve bunları da bağladıktan sonra Arduino'muzda bizim bu Arduino'muz bizim programa atmamız için gerekli olan şey hem servo motorumuzu hem de HCSR04'ümüzü çalıştıracaktır. Kodumuzu ben böyle hazır yazdım öncesinde ve kodumuzu bilgisayarımıza bağlıyoruz şimdi. Daha sonrasında Arduino'muzun kartını seçiyoruz ve COM5, benim bilgisayarım COM5 olarak kayıtlı. Arduino'muzu da seçtik. Ben tabii ki bunu kodu biraz hazır aldım. Kartımızı da seçtik. Daha sonra yükleye basaraktan Arduino'muzu ilk çalıştıracağız. Şu anda yükleniyor ve yüklendi. Ve görmüş olduğunuz gibi mesafe sensörümüz servo motorun üzerinde dönmeye başlamıştır. Ve daha sonra gelecek olursak Processing 3 uygulamasını kullanacağız. Onun RAR dosyası olarak indirdim ben. Onu da kurmak için RAR dosyasına girip Processing Exe dosyasına tıklayıp yüklüyoruz. Yani grafik, radarın grafik kısmını gösterebilmek için. Yani servo motor, yani HCSR04'ün önüne çıkan engelleri gösterebilmek için bu uygulamayı kullanacağız. Processing 3 uygulamasını. Evet, şu anda açılıyor, yüklendi. Get Start. Buradan çıkıyoruz. Buraya grafiğimizin kodunu kopyala yapıştır yapıp daha sonrasında da atacağız. Hepsini kopyalıyoruz ilk başta.
Ve yapıştırıp ve burada önemli dikkat etmemiz gereken yerlerden bir tanesi, slash koymayı unuttuk, kabul etmedi. Burada dikkat etmemiz gereken bir yer var. Orası da portun olduğu kısım. Bizim portumuz COM5'e dayalı. Burada da COM3 olarak seçilmiş, hazır aldığımız için COM5 olarak değiştirdik. Ve çalıştır kısmına tıklıyoruz. Yukarıdaki üçgen olan kısım çalıştırılıyor. Erişime izin ver diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi çalışmaktadır. Elimizi koyduğumuz zaman mesafe sensörünün okuduğu yerler grafikte kırmızı olarak gösterilmektedir. Görmüş olduğunuz üzere yakınlaştırdığımız veya uzaklaştırdığımız zaman kırmızı çizgimiz uzayıp veya kısalmaktadır. Yakınlaştırdığımızda uzuyor ve uzaklaştırdığımızda kısalıyor çizgilerimiz. Projemiz bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve elimle tekrar böyle göstereyim sizlere. Okumaktadır. Nereye koyarsak elimizi oraya, orayı gösterip orayı kırmızıya boyamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.